Konsol oyun ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar. Bundan böyle her ay başında o ay içerisinde çıkacak olan oyunları sizler için listeleyeceğiz ve kısaca yorumlayacağız. Ve tabii ki Ağustos ayı ile birlikte ayın oyunları videomuza başlamış olalım. Eski bir format ama değiştirdik formatı. Sohbet haline getirdik. Burada her şey sohbet üzerinden gidiyor.
Her şey olduğu gibi.
Aa, geyik, muhabbet, sohbet, eğlence, bilgi. Her şey burada efendim. Her neyse. Şimdi e, çıkış listemizin iki e, safhası var. Biri yenilerden oluşan, bakayım Ağustos ayında çıkan on dört yeni oyun var. İkinci kısımda ise altı tane ya remastered ya da yeni bir platforma, e, daha önce çıkmış ama şimdi yeni bir platforma çıkacak olan oyunlardan oluşuyor. Bir de e, şey yapalım, ufak bir parantez açalım. Bazı indie oyunları çıkarttık arkadaşlar listeden. Hani çok e, iyidir kötüdür onun üzerine durmayacağız ama çok ufak olan, e, çok da fazla ilgi çekmeyen, e, en azından bizim açımızdan e, oyunları aradan çıkarttık ve ilgi çekici olduğunu düşündüğümüz indie oyunlara tabii ki yer veriyoruz. E, böyle bir liste oluşturduk dedikten sonra hızlı bir şekilde geçiş yapalım müsaade ederseniz efendim.
Hı hı.
Ağustos ayının ilk oyunu sekiz Ağustos'ta P C ve PlayStation dörde çıkacak. Bu arada e, rastgele bir liste yaptık. Hani e, tarihi veya e, kronolojik ya isim üzerinden bir şeye gitmiyor arkadaşlar.
Evet, herhangi bir tarihi bir sıraya göre gitmiyor.
Sırada gitmiyor. Ben araştırdığım şeyde sıradan e, bir liste yapmışım. Neyse, sekiz Ağustos'ta PlayStation dört ve P C'ye çıkacak olan Hellblade.
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta biz de bir e, videosunu yapmıştık arkadaşlar. Orada zaten e, değinmiştik az çok e, şeye, oyunumuza. Açıkçası en son bizim yapmış olduğumuz videodan sonra bir video daha yayınlandı ve yirmi dakikalık videoda yapımcı firmanın tekrar, e, insan psikolojisi üzerine yapmış olduğu araştırmaları gösteren bir tanıtım videosu vardı. İlgi çekici gözüküyor. O tarafta gerçekten çok iyi araştırma yapmışlar ama tabii bunu oyuna ne kadar yansıtacaklar büyük bir merak konusu. Bilmeyenler adına Ninja Theory tarafından geliştirilen İskandinav mitolojisine sahip bir oyun arkadaşlar.
Çok havalı havalı konuşuyorlar o konuda, fena patlayacaklar gibi geliyor bana.
Ee, heyecan var mı bu oyunla ilgili?
Hayır.
Yok mu? Geçiyorum o zaman efendim. İkinci sırada Uncharted Lost Legacy var. yirmi iki Ağustos tarihinde tabii ki PlayStation dörde özel olarak geliyor arkadaşlar. Onunla ilgili geçtiğimiz günlerde bir video yapmıştık ve açıkçası o da bizi, e, hayal kırıklığına uğratmıştı. Kötü bir Uncharted oyunu mu? Kötü bir Uncharted oyunu değil. Zaten kötü Uncharted oyunu yok. Hepsi bir noktada eğlendirmeyi başarıyor arkadaşlar ama bizim Uncharted Lost Legacy'den beklediğimiz şey aslında biraz Last of Us iki öncesinde
Daha yenilikçi bir oynanıştı açıkçası.
biraz daha özgür, biraz daha yenilikçi bir tavır takınmasıydı ama bu doğrudan Uncharted dördün bir spin-off'u, bir e, yan oyunu ya da expansion pack'i gibi gelen bir oyun diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Sadece assetleri değiştirilmiş. Ee, Aynı bir oyun maalesef.
Evet, bununla ilgili bir heyecan var mı? Ya da beklenti varımız ne seviyede diyelim?
Yani Uncharted sonuçta. Hani e, ne kadar kötü olabilir ki diyorsun Uncharted sonuçta.
Ya kötü.
Kötü olmayacak. Oynayacağız, eğleneceğiz ama bizim için heyecan verici bir oyun olamıyor maalesef.
Yani umarız e, Serinin güçlü oyunundan birisi olur ama bence Uncharted Lost Legacy en zayıf halkalardan bir tanesi olacak. Gördüğüm kadarıyla belki de güzel bir hikaye sunumuna sahip olur dedikten sonra geçiyorum üç numaraya. Ee, Cliff Bleszinski yıllar önce oyun yapmayı bıraktım dedi. Kendisi Gears of War'un tasarımcısı ve uzun süre, e, Epic Games'te çalışan bir isimdi arkadaşlar. Ee, artık, artık Microsoft'la nasıl bir problem yaşadıysa, e, bir şekilde ayrıldı. Bir daha da geri dönmedi. Ama, e, Güney Koreli bir firma ya da Çinli bir firmaydı zannedersem. Cliff Bleszinski'yi tekrar P C'ye oyun yapmayı ikna etti. İlk önce, e, free to play olacaktı. Lawbreakers'tan bahsediyoruz bu arada arkadaşlar. Daha sonrasında paralıya döndü. Birazcık bir Overwatch hikayesi gibi.
Hı hı.
Overwatch'ta başlangıçta free to play olacaktı. Yani oynaması ücretsiz olacaktı. Daha sonrasında paralı hale geçti arkadaşlar. Biz ne kapalı betasına ne açık betasına bir türlü yani nasip olmadı. Herkes de bize soruyor Lawbreakers'tan beklentiniz nedir?
Hı.
Ne yapıyorsunuz? Hoşunuza gitti mi? Şu mu bu bu? Oynamadık arkadaşlar. Açık betayı da dün ucu ucuna kaçırdık. İndirdik. Oyna tuşuna bastık. Satın al şeyi çıktı karşımıza. Artık herhalde tam sürüm çıktığında deneyim etme şansımız olacak ama var mı bir beklentin abi?
Anca o zaman oynayacağız. Evet.
Çünkü güzel yorumlar geldi. Genellikle oyuncular beğendi.
Yani o merak ediyorum aslında. Oynamayı istediğim türde bir benim sevdiğim multiplayer F P S türüne benziyor. Bu daha böyle arena shooter tarzı daha e, keyifli, daha hızlı bir oyun gibi duruyor.
Hı hı.
Denemek istiyorum ama sanki başında çok uzun saatte geçirmeyecekmişim gibi de geliyor bir yandan.
Yani evet, onu da ancak çıktığı zaman söyleyebiliriz. Ee, başında uzun saat geçirmeyecek olmamızın sebebi de aslında Ağustos listesine baktığımızda Eylül'den daha fazla, tabii ki oyun takvimlerinde yenileme olursa bu değişebilir ama şu anda gördüğünüz kadarıyla Ağustos'ta bayağı bir oyun var arkadaşlar.
Aynen. Hı hı.
Ve hakikaten Lawbreakers'da vakit geçirmek özellikle, e, bizim gibi böyle hikayeye biraz daha yoğunlaşan oyun severler için şey oluyor, lükse kaçıyor ama bunu derken de bayağı bir Overwatch'la vakit harcadığımızın farkındayız.
Hı hı.
P C ve PlayStation dört için çıkacağını belirtelim ve geçelim bir sonraki oyunumuza. Saints O-, e, Row evreninde geçecek olan bir oyunumuz var. Agents of Mayhem on beş Ağustos tarihinde P C, PlayStation dört ve Xbox One'a çıkış yapacak arkadaşlar.
Hı hı.
Ee, nedir, beklenti var mı?
Bir açık dünya güç fantazisi oyunu yine. Ne kadar oynayabiliriz, ne kadar zaman ayırabiliriz doğrusu şu kalabalığın içerisinde zaman ayıracak bir sürü oyun varken Agents of Mayhem rahat bir yirmi, en az minimum yirmi saat süreceğini tahmin ediyorum.
Ve P V P'ye de sahip değil. Bildiğim kadarıyla P V E olarak öne çıkıyor.
Yo, bayağı senar senaryo oyunu direkt. Senaryolu hı hı.
Senaryoda hero'lar alıyorsun.
üç dört tane hero arasında değişim yaparak e, baya baya Sunset Overdrive çok andırıyor bu arada bana.
Hero'lar üzerine gidiyorsun.
Mizah tarzı da grafik tarzı olarak görsel e, dizaynı olarak da. Muhtemelen e, sadece görev yapısı olarak çok sıkıcı bir oyun olacağı benziyor. Sürekli olarak dediğim gibi bol bol adam öldüreceğin, çok fazla böyle bir yani derinliği olmayacak bir oyun gibi duruyor.
Evet.
Keyifli olabilir ama
Sunum arayüzü olarak Overwatch'a benzemiyor mu?
evet, ben ilk, ilk gösterdiklerinde ben direkt şey zannetmiştim zaten.
Fazlasıyla Overwatch'a benziyor değil mi?
İlk, ilk fragmanı çıktı. Daha oynanışı göstermedikleri zaman bayağı bayağı hero based hani F P S arena shooter beklemiştim ama bayağı halbuki senaryo odaklı bir açık dünya oyunu imiş.
Paladins.
Ee, dediğim gibi zaman ayırmamız şu kalabalık içerisinde zor açıkçası.
Evet, geçelim Nidhogg ikiye. İlk oyun arkadaşlar, e, bağımsız stüdyo tarafından geliştirilmiş ve epeyce sevilmiş bir, e, mini ne, ne desek, brawler oyunu desek doğru, brawler oyunu diyebiliriz aslında arkadaşlar. Bir arenamız var ve bu arenada, arenada iki oyuncu karşılıklı olarak birbiriyle kapışıyor. Kılıçlar var, yanlışım yoksa ok vesaire var mıydı hatırlamıyorum ama, e, şey olduğunu hatırlıyorum. Atari görselliğinde olduğunu hatırlıyorum.
Hmm.
Hoş da bir tema müziği vardı. Şimdi oyunun ikincisi geliyor. on beş Ağustos tarihinde P C ve PlayStation dört. Heyecan var mı Nidhogg iki ile ilgili olarak?
Hiç oynamadım Nidhogg'u. Hiç oynamadım, hiç fikrim yok yani.
Oynamadın mı? Çok keyifli bir oyun. İkincisi de yapılan görsel değişiklikler yanı sıra oyun mekaniğiyle de hoş değişiklikler olursa zaten çok pahalıya satılan bir oyun da değildi. Eğlenceli, keyifli bir brawler oyundu. İşte arenayı kullanarak iki taraf, biri, e, nasıl desem ki şimdi bir sağda bir solda oyuncu var ya, sağdaki oyuncu sola giderek, e, bitiş çizgisine ulaşmaya çalışıyor. Soldaki de sağdakine.
Hmm.
Tabii birbirlerini durduruyorlar. Birisi diğerini öldürdüğünde kapı ona açılmış oluyor.
Hmm.
Yani onu öldürmediğin müddetçe diğer tarafa geçemiyorsun gibi bir süreç işliyor. Hoş bir oyun. Ee, ilki gibi ikincisi de büyük ihtimalle Twitch'te uzun süre oynanacak oyunlardan bir tanesi. Geçiyorum. Absolver yirmi dokuz Ağustos tarihinde P C ve PlayStation dörde çıkacak. Bu da bağımsız bir yapım ve, e, bir beat'em up oyunu demeyelim ama bir dövüş oyunu ve animasyonları da çok hoşuma gitti benim.
Hı hı. Evet, görsel olarak çok güzel görünen bir oyun ama hala tam olarak nasıl işlediğini anlamadığım bir oyun bu. Hem single player olduğundan bahsediyorlar hem M M O olduğundan bahsediyorlar. Hani bayağı e, ciddi bir karakter customization'a gidebileceğini vesaire söylüyorlar ama çıkmadan tam olarak kimsenin oyunun ne olduğundan emin olduğunu e, sanmıyorum ben açıkçası.
Evet.
Yani tam olarak hiçbir zaman anlatmadılar çünkü nasıl işleyeceğini.
Evet, geçiyorum o zaman buradan. Oyun çıktığı zaman, e, son yorumda bulunabiliriz zannedersem biz de.
Hı hı.
Mario Rabbids Kingdom Battle yirmi dokuz Ağustos tarihinde Nintendo Switch'e çıkacak.
Hı hı.
Bizim de bu senenin en çok beklediğimiz oyunlarından bir tanesi.
Beklediğim oyun kesinlikle.
E, strateji R P G oyunu ve Ubisoft tarafından doğrudan geliştiriliyor olmasıyla dikkat çekiyor. Switch'i de hareketlendirebilecek ürünlerden, oyunlardan bir tanesi kendisi.
Çok sıkıntılı bir zamanda çıkıyor maalesef. Benim için çok kalabalık olan bir dönemde çıkıyor. Yani ön sipariş vereceğim kesin ama aynı gün birazdan konuşacağımız başka bir oyun daha çıkıyor benim için. <laughs> Birazcık sıkıntılı.
Evet.
Yani.
Bu oyuna, e, sen de büyük ihtimalle
Hı hı. Ki uzun zamana uzun zaman alacak olan bir oyun bu. Böyle beş altı saatte bitecek bir oyun değil sonuçta. Ee, en az bir yirmi saati vardır bu oyunun.
garanti vardır.
Yani ve e, bakalım nasıl zaman ayıracağım bunca oyunu diye düşünüyorum şu an kara kara.
Evet, bakalım yani gerçekten de yoğun bir süreç olacak bizim için de, oyun severler için de. Aslında birazcık da sevindirici, nitekim e, Haziran ayında E üç fuarı olmasa zaten ölü geçiyordu neredeyse. Temmuz ayında e, bir tek Crash Bandicoot'u gördük. Destiny'nin betasıyla birazcık eğlendik. İşte Lawbreakers geldi geçti. Bayağı bir durgun bir süreçti aslında bizim adımıza.
Hı hı.
Şimdi hareketli, yorucu ama eğlenceli bir süreç bizi bekliyor olacak. Geçiyorum sekiz numarada Tacoma var arkadaşlar. iki Ağustos tarihinde çıkacak. E, Xbox One ve P C'ye çıkıyor bu da.
Hı hı.
Tacoma, Gone Home isimli oyunun yapımcısı tarafından geliştirilmiş. Bu sefer bir ay üstünde e, bilim kurgu tabanlı bir hikayeye sahip olan oyunumuz arkadaşlar. Gone Home'u aranızda oynayanlar vardır. Dost oynamış. E, ben de oynadım, bitirdim. Çok büyük keyif aldım. Diğer Walking Simulator oyunlara kıyasladığımızda Gone Home sizi yaşayan veya yaşanıp bitmiş bir sürecin içerisine sokuyor. Nasıl? Bir eve girdiğiniz zaman nasıl tanırsınız o evi? O evde kimse yoksa etraftaki eşyalara bakarak tanırsınız değil mi? İşte ne nerede kullanılmış, ne nerede bulunuyor, terlikler nerede, mutfakta ne yapılmış. Oraya bir yorum getirirsiniz. Ha şurada şu olmuş, burada bu olmuş dersiniz. Gone Home bunun hikayesi aslında. Uzun süre sonra evine gelmiş bir kızın, e, ailesinde problemleri olan bir kızın, e, evde kimse yokken, işte anne yok, baba yok, kardeşi yok, yaşadığı süreci anlatıyor.
Hı hı.
Tabii bundan sonrasının Türkçe dil desteği de var yanlışım yoksa Gone Home'da.
Hı.
Ee, oynamanızı tavsiye ediyoruz. Çok hoş, çok güzel bir hikayesi var. Bir korku oyunu olmamasına rağmen beni pek çok e, korku, benim diyen korku oyunundan daha fazla germeyi, heyecanlandırmayı başarabilmiş bir oyun.
O da işin spoiler'dır aslında. Çünkü ilk başta bir korku oyunu gibi girersin ona. Sana korku oyunu olduğuna inandırır oyun. Daha sonradan anlarsın onun korku oyunu olmadığını ama Gone Home'un en ilginç tarafı ben oyunlarda en nefret ettiğim şey okumaktır. Nefret ederim oyunda durup doküman okumaktan bilmem neden falan. Gone Home bana hiç fark ettirmeden bayağı bir sürü şey okutabilmiş bir oyundur yani ilginç bir şekilde. Yani durup resmen tüm o hikayeleri teker teker okuyup oyunu bitirdiğimde tüm o ailenin kendi aralarındaki ilişkileri, başka insanlarla olan ilişkilerini bildiğimi fark ettiğimde ve bunu okuyarak hani geçtiğimi fark ettiğimde çok şaşırmıştım mesela.
Ha, bunu başarabilen ender oyunlardan bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Evet.
O yüzden Tacoma için de aslında heyecanlıyız ama hemen çıkar çıkmaz oynayabilir miyiz bilmiyoruz arkadaşlar.
Zor.
Geçiyoruz. Büyük ihtimalle dostun bu ay, hatta bu sene içerisinde en çok heyecanla beklediği oyunlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Yakuza Kiwami'ye yirmi dokuz Ağustos tarihinde PlayStation dörde çıkıyor.
Hı hı.
Detaylar sende.
Ee, birinci oyunun ta PlayStation iki zamanında çıkmış olan birinci oyunun remake'i pek çok yeni mekanik ve e, tabii ki görsel anlamdaki şeyin haricinde, yenilenmenin haricinde bir sürü yeni mekanik e, eklenmiş ve dövüş sistemi tamamen elden geçirilmiş bir versiyon. E, tüm Yakuza oyunları içerisindeki en iyi senaryo birinci oyundadır. Bunu bir de gidip de daha yenilenmiş ve daha güzelleştirilmiş bir dövüş mekaniğiyle birleştirdikleri zaman muhtemelen serideki en iyi oyun olacaktır diye düşünüyorum. Eğer Yakuza'ya hiç girme fırsatınız olmadıysa ve kim PlayStation ikiye dönecek diyorsanız eğer, bu birinci oyunun remake'i olduğu için rahatlıkla bundan girip seriyi tanıyabilirsiniz efendim.
Zero'ya da bir girmek lazım mı bundan önce sence?
Niye o? Zero gerekli bir oyun değil. Zero sadece olmasa da olur yani, öyle bir oyun.
Olmasa da olur mu yani?
Hani prequel.
Peki geçiyorum. on numarada Sonic Mania var. on beş Ağustos tarihinde P C, PlayStation dört, Xbox One ve Switch'e çıkacak arkadaşlar. Dün sizlere anlatmış olduğumuz Sonic Force'a kıyasla bizi birazcık daha, bir nebze daha kendine ısındırmayı başarabilen, çünkü iki boyutlu olan bir, e, Sonic oyunu arkadaşlar. Bekliyoruz ama açıkçası heyecanlı da değiliz deyip, e, geçiyorum bunu eklemek istediğim başka bir şey yoksa.
Değiliz. Yok.
F bir iki bin on yedi var arkadaşlar. F bir iki bin on yedi niçin, e, iki bin on yedinin sonuna doğru çıkıyor? Hiçbir fikrim yok. Aranızda Formula biri takip eden arkadaşlar varsa bizi aydınlatabilirler. Belki, e, Formula birin sezonu, e, ve ilerleyiş anlayışı herhalde bu sürece denk geldiği için veya bu yayın takvimine denk geldiği için bu zamanda yayınlanıyor olabilir oyunu da diye düşünüyorum.
Hı hı.
yirmi beş Ağustos tarihinde P C, PlayStation dört ve Xbox One'da çıkışını gerçekleştirecek. Geçiyorum ayın bir diğer dikkat çekici oyunlarından bir tanesine, Life is Strange Before the Storm. Zaten E üçte duyurulmuştu yanlışım yoksa.
Hı hı. Evet.
Hemen böyle çatlatanak çıkıyor olması da enteresan geldi bana.
Birinci bölümü zaten daha bu sadece. Sanıyorum üç bölüm olacak olan bir oyun ve e, orijinal ana karakterimiz Max değil, onun yancısı olan Chloe'yi anlatacak ki bu birazcık garip geliyor. Çünkü Max'in zaman kontrol gücü olmadan Life is Strange'in nasıl bir albenisi kalacak onu bilmiyorum. Zaten ben kişisel e, şeyim, düşüncem Life is Strange'in iyi bir oyun olduğu yönde değil zaten. Ama onun yanında bir de dediğim gibi zaman kontrolünü toptan oyundan çıkardığınız zaman Life is Strange çok daha sıkıcı bir oyun olacaktır diye düşünüyorum ama bakalım, henüz şu an oyunla alakalı çok fazla bilgiye sahip değiliz.
Bu oyunda otuz bir Ağustos tarihinde P C, PlayStation dört ve Xbox One'da boy gösterecek, sevenlerine, takipçilerine duyurulur. Geçelim bir sonraki oyunumuza, The Escapists iki. yirmi iki Ağustos tarihinde P C, PlayStation dört, Xbox One ve Switch'e çıkacak arkadaşlar. Bunun da ilk oyunu, e, Team seventeen tarafından yapılmıştı ve aslında bir nevi hayat, e, şey, hapishaneden kaçma oyunuydu arkadaşlar. Bu oyundaysa en büyük özellik multiplayer modunun, multiplayer desteğinin getirilmiş olması. İlk oyun bayağı bir sevilmişti. Hatta bir Walking Dead versiyonunu yaptılar.
Hmm.
Ee, şimdi ikinci oyunu geliyor. Sevenlerine duyurulduktan sonra geçelim en son yeni çıkanlar arasındaki en son oyunumuza, Warriors All Stars. Yani bu Dynasty Warriors serisi olsun. Ee, başka ne vardı bunların?
Samurai Warriors, Orochi Warriors, Gundam Warriors, <laughs> Fist of North <laughs> falan filan dolu.
Samurai Warriors olsun, Orochi Warriors olsun. Ne kadar Warriors varsa büyük ihtimalle, e, Warriors serisindeki bütün ana karakterleri bir araya getirerek arkadaşlar bir başka, e, oyun geliştirmişler. Sanki <laughs> çıkan seriler yetmiyormuş gibi.
Warriors serisi artık kontrolden çıktı. Yani Hyrule Warriors'dan tut işte yok.
Bu arada
Ee, en son ne çıkmıştı? Attack of Titan, işte Wings of Freedom'dır.
hı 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 hı.
Ondan sonra Berserk'tir bilmemdir. Bütün her şeyin artık Warriors versiyonunu yapıyorlar. Ve en son adamlar dayanamayıp kendi şeyini çıkardılar.
Crossover serilerini çıkardılar ama sadece kendi serilerinin ana karakterleri var. İşte Ninja Gaiden'dan Ryu var. Hepsi Tecmo Koei'nin kendi karakterleri var.
Hı hı.
Nioh, Nioh'un ana karakteri falan filan.
Nioh, Nioh'un ana karakteri var.
İşte Dead or Alive'ın karakterleri vesaire vesaire falan hepsini toplayıp bir Musou oyunu yapmışlar. Muhtemelen diğer Musou oyunları kadar e, sığ olacaktır.
Satıyor mu?
Satıyor abi. Satıyor ki de yani satmasa bu milyon tane oyun olamaz bu kadar.
Yazı gerçi satmasa geliştirmezler yapmaz değil mi?
Dynasty Warriors en son sekiz mi çıktı, dokuz mu çıktı? Yani oha yani.
Gidiyor, devam da ediyor artık burada All Star'lara falan dönmeye başlamışlar.
Hı hı.
Geçelim biz remaster yapılan veya daha önce çıkmış şimdi ise yeni bir platforma çıkmaya hazırlanan oyunlarımıza geçelim. altı tane oyunumuz var arkadaşlar bu sırada. Bir numarada Patapon yer alıyor. Ee, E üç fuarında zaten, e, hem Lu-, Loco Loco muydu ya?
Loco Roco, Patapon ve şeydi galiba.
Loco Roco, Patapon, e, şeyi de geçen gün çıkarttılar H D olarak.
Neydi?
Parappa Parappa the Rappa'yı çıkarttılar.
Parappa Parappa. Onu PlayStation Experience'e duyurmuşlardı bunları ve hepsini Vita'ya duyurmuşlardı diye hatırlıyorum. PlayStation dört ve Vita'ya duyurmuşlardı. Sonra da şimdi Vita kısımlarını göremiyoruz niyeyse.
Bir, ya ben şeye çok şaşırdım. Patapon P S P'de, e, doğmuş ve ses getirmiş bir seri.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda sadece PlayStation dörde çıkıyor. Bu arada bir Ağustos tarihinde, öyle mi?
Loco Roco da öyle bu arada. Loco Roco da P S P oyunuydu.
Yani bir Ağustos tarihinde PlayStation dörde çıkıyor. Patapon Remastered çıkışını gerçekleştiriyor. Özellikle tabii ki ritim müzik oyununu sevenlere tavsiye edebileceğimiz bir oyun kendisi. Geçelim bir sonraki oyunumuza. Night Trap yirmi beşinci yıl özel sürümüyle birlikte on bir Ağustos tarihinde P C ve PlayStation dörde çıkıyor.
Çok ilginç bir e, yani ta yirmi beş yıl sonra gerçekten bu oyunun tekrardan çıkarılması zamanında çok ses getirmiş bir oyundur bu arada. Sega C D oyundur. Ve Sega C D'nin hani ne kadar iğrenç bir makine olduğunu sürekli olarak insanların ee, sadece bununla savunmuşlardı. Ama Night Trap var. Ama Night Trap var diye savundukları bir oyun. Ee,
Amerika'da da oyunları derecelendirme kurulunun, e, kurulunun oluşmasına sebep olan oyun olduğu söyleniliyor.
hmm, ilginç.
Tabii araştırdım ama tam bir detay bulamadım arkadaşlar o konuda.
Yani oyunun mantığı sadece görsel olarak seyrettiğiniz videolarda kısa da bir iki tuşa basarak videonun ilerleyiş biçimini değiştirdiğiniz, karakterleri öldürebildiğiniz veya kurtarabildiğiniz böyle ilginç bir oyun.
Yani evet. Film video oyunu tarzında ilerliyor.
Hani yirmi beş yıl önce çıktığında ilginçti. Şu an yani çok bir anlamı yok.
Böyle Dedektif Fırtına vardı herhalde bizde de bu tarzda Türk yapımı.
Hmm.
Beş kızı, e, monitörden izleyerek onlara yol gösteriyorsunuz. Ve bu beş kız nerede akşam orada sabah yaparken vampirler basıyor arkadaşlar. Bu vampirlerden kurtarmaya çalışıyorsunuz.
Vampirler miydi?
Vampir diye gördüm ama, e, zombi mi acaba?
Ben hep şey görüyorum. Ya, oynamadım bu oyunda. Sadece şeyi biliyorum yani. Saldıran şeylerin böyle bildiğin kar maskeli, böyle bildiğin saldırganlar olduğunu.
Hmm.
Belki farklı farklı düşmanlar vardır oyunda.
Olabilir.
Bilemiyorum.
Ee, geçiyorum üç numaraya. One Piece Unlimited World. Aslında bu oyun daha önce çıkışını yap-, birkaç sene evvel çıkışını yapmış bir oyun arkadaşlar ama şimdi tekrar, e, P C ve PlayStation dörde geliyor. Bu hani Red, e, sürümü diye geçiyor ve büyük ihtimalle görsel anlamda iyileştirmelerin yapılmış olduğu bir sürüm arkadaşlar.
Hmm.
Aksiyon macera oyunu, e, adından da anlaşılacağı üzere ünlü anime serisi One Piece'in bilmem kaçıncı oyunu olarak, e, gözüküyor. Çok da böyle bazı oyunları tatmin etse de genel olarak pek de memnun ayrılmıyor One Piece hayranları. Ben te yıllar evvel GameCube'de bir oyununu almıştım.
Hele hele bir de şeydi hani Japonca şey de yoktu.
Hı, dublaj da yoktu.
Dublaj da yoktu. Nefret etmiştim yani oyundan. Hala duruyor bende. Bir daha asla almam Japonca olmadığı müddetçe. Çünkü anime yani onunla alışmışsın.
Hı hı.
Her neyse uzatmayacağım. Geçiyorum efendim. Hello Neighbor, e, Neighborhood diyecektim. Neighborhood ne oluyordu ya?
Ne vurdu? Mahalle.
Mahalle. Neighbor. Tamam.
Hı hı.
Hello Neighbor. Yani merhaba komşu isimli oyunumuz arkadaşlar. Bu da bir süredir erken erişim aşamasında olan gizlilik korku oyunu diyebileceğimiz bir yapımdı.
Hı.
yirmi dokuz Ağustos tarihinde P C ve Xbox One'a çıkıyor. Nedir konseptimiz? Siz yeni bir eve taşınıyorsunuz. Yan tarafta komşunuz son derece gizemli hareketler yapıyor ve onun, e, basement sığınak mı desek, bodrum diyelim. Bodrum katında bir şeyler sakladığını düşünüyorsunuz ve gidip onun ne olduğunu araştırmaya çalışıyorsunuz. Amacınız gizli bir şekilde komşunuzun evine girip bodrum katını araştırmak.
Senaryo odaklı bir oyun mu bu?
Ya biraz öyle eğlenceli. Senaryo odaklı mı değil mi çok bilmiyorum ama erken erişim aşamasında olduğunu biliyorum. Çok da şey ya zaten böyle biraz çizgi filmvari bir havası var. Öyle gerçekçi bir şeyde ilerlemiyor.
Ha yok ya, bulduğun zaman ne oluyor? Direkt gidip bulamıyor musun?
Orada bir ufak şey vardır ya herhalde. Senaryo vardır. Zaten hemen dur şey geliyor canım. Yani amacın gizli gizli onun evine girmek.
Hı.
Büyük ihtimalle onun çeşitli evreleri ve level'ları falan vardır. Hemen öyle gidip alamıyorsun. Öyle olsa zaten oyun yapmış olmazlardı.
İşte onu düşündüm ben de, hani birazcık garip geldi.
Evet, geçiyorum beş numaraya. Pillars of Eternity aslında bir P C, e, R P G'si arkadaşlar bu. C R P G dediğimiz, Computer R P G dediğimiz eskilerden bir oyun ve on beş Ağustos tarihinde PlayStation dörde çıkıyor. Daha önce Nisan'da Xbox One, e, sürümü çıkmış. Ardından da Cities Skylines, bu da on beş Ağustos tarihinde PlayStation dörde geliyor ve bu da daha önce Xbox'ta, e, Nisan ayında yayınlanmış. Zannedersem bu her iki oyunun yayıncısı da <laughs> aynı firma ve bunları Nisan'da Xbox One için yayınlamışlar.
Hı.
Şimdi PlayStation dört için yayınlıyorlar.
Hı hı.
Benim naçizane tavsiyem, e, şayet R P G, şayet R P G oyunlarını seviyorsanız böyle PlayStation dörtte iyi bir araştırma yaparak bu oyunu almanız. Çünkü klavye mouse'la oynandığında keyif veren bir oyun. O yüzden hani, e, C R P G diyoruz arkadaşlar. Fallout bir ve ikiyi PlayStation dörtte oynamak ne kadar keyif verirse bu da o kadar keyif verir. Cities Skylines konusunda da ben oyuncu arkadaşları uyarmak istiyorum. Bu da yine şehir kurma simülasyonu olarak geçiyor arkadaşlar ve orada bir dünya ıncık cıncık var. Yani bunları konsollara gelmesi bana abes geliyor.
Evet, controller'da oynanacak oyunlar değiller.
Sırf gelmiş olması için geliyormuş gibi geliyor. Ha şu da var. Kon-, e, klavye mouse desteği de var sonuçta, e, konsollarda ama benim tabii ki bu konuda tercihim doğrudan hani P C olurdu.
Hı hı.
P C üzerinde oynamak olurdu. Tabii tercih size kalmış efendim. Ağustos ayının oyunları bu şekildeydi. E, favoriniz var mı efendim? Favoriniz zannedersem Yakuza Kiwami.
Galiba Yakuza Kiwami olabilir. Mario ile Yakuza Kiwami kapışıyorlar. İkisinin de aynı gün çıkıyor olması ciddi bir sıkıntı ama benim için.
Yani ben, e, heyecanımı mı yitirdim nedir bilmiyorum ama Mario Rabbids biraz beni heyecanlandırıyor.
Biraz Lawbreakers. Şu Hellblade'i de açıkçası sırf o psikolojik unsurları ne kadar ve nasıl verdiğini merak ettiğim için e, bekliyorum.
Bana o bir balon gibi geliyor. O, o tarz daha önce çok o tarz söylemler gördük çünkü ve hiçbir zaman şeyini vermedi.
Şeyde vardı. Silent Hill Shattered Memories'deydi zannedersem.
Hiçbir zaman o tarz söylemler şu ana kadar hiçbir zaman gerçekten beklentileri karşılamadı.
Psikologlarla çalıştı falan diyorlardı.
Ben bunun da beklentileri karşılayacağına inanmıyorum. Ee, eğer olur da yanılırsam çok mutlu olurum. O ayrı mesele.
Yakuza'ya girmek için de tam zamanı herhalde. Ben bir Yakuza'ya girmeye çalışayım bakalım başarabilecek miyim?
Aynen öyle.
Evet efendim. Sizin bu oyunlardan favorileriniz var mı? Varsa yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.